Vestel, afiyetle sunar. Karşınızda kahve tutkunlarının yeni gözdesi olacak yepyeni bir ürün. Vestel, teknoloji ve şıklığı aynı noktada buluşturan yeni taze kahve öğütücü makinesiyle kahve deneyimini tamamen değiştirmeye geliyor. Vestel Taze Kahve Öğütme Makinesi, kahve severlerin tüm ihtiyaçlarına cevap vermek için tasarlandı. Çıkarılabilir üç yüz elli gram kapasiteli çekirdek haznesi, antistatik özellikle yüz yirmi gram kapasiteli kahve haznesiyle kahve keyfini her zaman en taze haliyle yaşayın. Siz kahvenizi beklerken L C D ekranı sayesinde fincan sayısı ve öğütme süresini kolaylıkla takip edin. Aradığınız kahve çeşidine uygun kıvamı elde etmeniz için otuz bir farklı öğütme ayarıyla espressodan filtre kahveye, cold brew'dan diğer kahve çeşitlerine kadar tüm seçeneklerin keyfine varın. Ayrıca ayarlanabilir süre ve fincan seçenekleriyle kahve deneyiminizi dilediğiniz gibi kişiselleştirin. İki farklı portafiltre tutucu seçeneğiyle espresso yapımında mükemmelliğe ulaşın. Üstelik kutu içerisinden çıkan temizleme fırçasıyla bakımı da oldukça kolay. Kahve keyfinize keyif katacak Vestel Taze Kahve Öğütücü Makinesi hakkında detaylı bilgi almak ve ürünümüzü yakından incelemek isterseniz Vestel yetkili satıcılarını ve vestel nokta com nokta tr'yi ziyaret edebilirsiniz.
Neden olmasın? Vestel'le olur, neden olmasın?